Efnan,
Nene. Hoş geldiniz. Buyurun ben kalabalık etmeyeyim.
Aziz
Sabah görecek.
görecek, dayanacak. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bize katından bir yardım gönder. İçinde bulunduğumuz durumdan bir çıkış yolu göster. Fatma anamızın yüzü suyu hürmetine, yaralı yavruma Şafi isminde şifa ver ya Rabbi. Efnan, üzülme. Allah dualarımızı kabul edecek. Aziz yine sapasağlam yanımızda olacak. Allah darda olan kullarının çaresiz bırakmaz. Aziz bu şehrin de bizim de tek devamız, derdimizin tek çaresi o.
İnşallah nenem. İnşallah.
Ben gideyim artık. Allah'a emanet olun. Sen de biraz yat dinlen. Güçlü olman lazım senin.
Tasalanma nene, iyiyim ben. Ne çok sevenim varmış Aziz. Herkes burada senin için çırpınıyor. Görsen öyle mesut olurdun ki. Ben sana bunu anlatacaktım düğün gecemizde. Öyle gözlerinin içine baka baka her şey diyecektim. Ama yine anlatacağım. Sen beni duyuyorsun, hissediyorsun, biliyorum ben. Annemin öldüğü günün ertesi günüydü. Kendimi dağa taşa vurdum ben. Ne kadar koştum bilmem. Sonra bir bahçeye çıktım. Bir baktım bir salıncak var.
Çamlı belden çıktım yayan. Dayan ey dizlerim dayan. Kardeş atlı bacı yayan.
O salıncak senin değil.
Neni.
İn hemen aşağıya.
İn dedim.
Sen kimsin ki?
Aziz Payidar'ım ben. O da Dilruba'nın salıncağı. Ben kurdum. İn.
Al indim.
Kime niye söylüyorsun sen?
Anneme.
İyi de niye anneler söyler, çocuklar değil.
Benim annem artık ninniyi söyleyemez ki.
Neden?
Çünkü dün öldü.
Benim de annem öldü.
Al, annen öldünce buna bakarsın.
Eline ne oldu?
Düştüm.
Gel bakalım. Acıyor mu?
Artık acımıyor.
Çocuk, adın ne?
Efnan. Cennetteki güzel gözlü kız. Efnan.
O gün sana adımı demedim. Benim adım Efnan. Seni ilk gördüğümde zamanın ötesinde bir yerden tanıdığımı biliyordum dediydin ya. Haklıydın. Ben seni çok bekledim Aziz. Yıllar sonra çıktın sen benim karşıma. Ama sonra o gece şehri terk edip gitmek zorunda kaldım. Ben yine bekledim seni. Dönecek dedim. İnsan onca yıl sonra karşı karşıya geliyorsa boşuna değildir dedim. Mevla kaderi ilmek ilmek dokur. Sabret Efnan. Bildim geleceğini. Şimdi tam kavuşmuşken gidemezsin Aziz.
Ben sana ninni söylemeyeceğim. Çünkü yola koymayacağım seni. Hekim geliyor. Çare geliyor. Sabaha kadar dayan. Buna tutunup sabaha kadar dayan olur mu sevdim?